Var mı? Nasıl böyle bir şey var mı? Kontak elektrik mi? Nasıl böyle bir şey var mı?
Şimşek çaktı diye bize geldi ama şöyle bir
Yıldırım çaktı.
Şimşek çaktı. Ondan sonra çocuklar bağırmaya başladı. Ben alttaki evde oturuyorum.
He.
Ondan sonra birdenbire böyle yukarıdan doğru yanmaya başladı. Aşağı indi ateşler. Rüzgar çıktı.
O zaman şimşek, yani içeriden çıkmadıysa yangın şimşek ihtimali güçlü o zaman.
Bakın Sayın Valim, o ev bizim taraf. E, dışarıda dışarıda çocuklar falan hep içerideydi.
İçeride yangın yoktu, yukarıdan aşağı.
Yok yok yok. Tabii.
Valim, zaten bu ev, bu ev benim evim.
Teras vardı arka tarafta.
Ee, çocuklar evde oturuyordu.
He.
Ee, biz de muhtarımın yanına gitmiştik. Ben de bunu e, emrini azadıyım.
Evet.
Orada e, bize telefon geldi, sordum. Dış yukarıdan, arkadan hemen ateş yangın başladı.
Anladım. Peki bu vatandaşlar şimdi buradan nerede konaklayacak?
Efendim şu taraf köy konağı falan bağlı.
Köybaşına gitme
Ben
Köykonağı mezarımız falan yok mu burada böyle imam yolculuğu falan veya?
Açmadı. Açmadı. İmam yolculuğumuz dolu efendim. Bir tarafı boş, gerisi bir tarafı dolu. Bir tarafı imamımız var.
Öyle mi?
Evet efendim.
Burada tam faaliyet Peki burada boş ev falan yok mu arkadaşlar?
Faaliyet.
Şimdi biz AFAD müdürümüz burada. Siz yarın sabah hassasiyetleri yapacağız. Yeni gelen vatandaşlarımızın yerisine biraz zaman olacak ama evleri yapacağız. İlk etapta da böyle belli miktar nakdi yardım yapacağız.
Tamam Allah razı olsun.
Yani o konuda Kaymakam Bey de burada vakıftan da destek yapacağız. İnşallah bunların tadilatları yaparız da bunlar komple yanmış.
Evet.
Komple yananların yerine yenisini yapmamız gerekecek. Bununla alakalı hiç endişe olmasın.
Sağ olun. Allah razı olsun valim.
Her türlü işlemleri yapacağız. Bir de vatandaşımızın ama ilk etapta şu yani bugünlerde sığınacağı bir yer ayarlayacağız.
Akrabalar efendim.
He?
Akrabalar.
Evet.
Akrabası olan varsa olmayanları köy konağına ve benzeri bir şekilde.
Boş okul binası falan yok mu?
Yok efendim.
Sağlık ocağı, sağlık ocağı falan var mı?
Okul binasımız biraz şey
Sağlık ocağı binası eski boş falan yok.
Efendim köy konağımız var. Bir de lokantamızın yanında var.
Birisi zaten bunların
Bir de köy konağı orada imam oturuyor birinde zaten.
köy konağı kardeş miydi bu yaranlar?
Evet, hepsi kardeş.
Hepimiz beş kardeş.
Beş kardeş.
İyi de o köy konağında en fazla iki tanesi var.
Ben alırım iki aileyi.
Boş yerin var mı?
İki aile veririm. Evet.
Boş yerin var mı?
Var var.
İyi, Allah razı Yani alırım, zaten yaparız dedik akrabayız. Allah razı olsun ya. Öyle boş şey falan varsa şöyle kaymakamla beş on lirayla hemen bir ayarlayacağımız öyle bir şey de olabilir. Geçici.
Tamam.
Yani biz öyle mi müdürüm? Evleri yananlar yerine komple yaparız inşallah. Biraz belki bu beş altı ayı da sürebilir. O yüzden böyle bu yazı geçmeyecek.
Var, ev, evde küçük torunlarım var. Kalacak başka şeyim yok. Ben yedi yedi kişiyiz evde biz.
Yani nasıl bir şey istersin peki ya?
Yani şimdi nerede kalacağımızı onu karar veremedik yani.
İşte
Şimdi efendim bu arkadaşlar
Kalacak.
çok olanlar çok olanlara bir yerleştirelim. Nüfusu kalabalık oluyor.
bu arkadaşlar inşaatçı. Kendi ellerinden geliyor bu iş.
Evet.
Bunlar biz malzeme yardım yapabiliriz. Bunlar kendileri işi yapabilirler.
Hı. Onu yaparız ya.
Tabii efendim.
Yani hızlı bir şekilde olmuş olur Sayın Valim.
Hızlı bir şekilde olur. Hızlı
Şekilde yaparız. Şu an geçici. Biz bir ay içerisinde bunların hepsini sen elinden geliyorsa, ne gerekiyorsa, vakıftan malzemelerini, şunları bunları falan biz hepsini veririz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz elimizden geleni yaparız Sayın Valim.
İnşaat malzemesi, kapısı, penceresi, doğraması ne gerekiyorsa.
Tamam efendim.
Tamam mı?
Tamam efendim.
AFAD'da ilk etapta bir bir on beş lirada en geç bir hafta on gün içerisinde AFAD'dan gelir her bir haneye.
Hasan Bey yapın. Tamam efendim.
Kaymakamlıktan da yine üzerine şöyle bir bölge desteğine bir takviye yaparız.
Tamam.
Yani herkese bir ilk etapta yirmi beş lira para veririz. Tamam mı?
Tamam efendim. Tamam efendim.
Bütün çocuklarımızın hepsi tekrar hepsi yandı yani.
Onlar hepsi felaket. Cana gelmesin. Bak geçenlerde Pınarbaşı'nda oldu.
Yani Allah Allah'ıma kavuştu. Evet.
Maalesef bir teyzeyle kızı rahmetli oldu. Şöyle şu evin balkonundan atlayamadılar aşağıya. Böyle şey oldu.
Tamam.
Maalesef tabii ki bunların hepsini yarın sakin sakin böyle gündüz gözüyle görelim. Hasar tespitlerini yapsınlar. Yarın sisteme gireriz.
Tamam efendim.
Yani inşallah bir iki hafta içerisinde on beş lira girer ama kaymakamlıklarla biz ilk etapta hemen bunu başlayalım.
Tamam.
Ama arkadaşları biz bir yerleştirelim yere. Şöyle bir onları idare edelim inşallah.
Şimdi akrabalar olan hemen akrabalar.
Yemek konusunda sıkıntı olur mu? Aşağıdan vakıftan yemek gelmeye gerek var mı?
Yok, hallederiz efendim.
Burada hallederiz.
Evet, evet.
Bizim de geçtiğimiz
Ee, hemen yarın arkadaşlar malzeme listeleri hazırlayın siz.
Tamam efendim.
Ne gerekiyorsa tamam.
Tamam. Tamam.
Yani o anlamda biz de inşallah bu konuda bir ihtiyaç olursa biz de orada da belki şöyle bize yardımcı oluruz.
Tamam.
Tamam.
Kızılay'dan arayın. Tamam. Kızılay'ı aradım sayın.
O yemek konusunda mı?
Yok, diğer malzeme konusunda isterlerse yemekçi çıkarttırabiliriz.
Yani burada herhalde bir zaten akrabalık ilişkileri var.
Akrabalardan yemek için tedarik ederiz.
Gıda oluyor sayın.
Kızılay'ın malzeme yardım oluyor mu peki? Öyle mi?
Gıda, gıda kolisi, yatak,
Malzeme desteği diyorum. Malzeme desteği başkanlara da verebiliriz.
Tamam, e, yatak, yorgan, battaniye, nevresim, takım, mutfak seti şeklinde Kızılay'dan alabiliyoruz.
Tamam.
Tamam, onları veririz.
İlk etapta onları veririz.
Onları veririz.
Sana da inşallah yani tadilatla alakalı boyadır, kapıdır, penceredir ne gerekiyorsa bir tespit çalışması
Onların şey yap.
Tabii.
yapın.
Bu arkadaşın hepsi inşaatçı. Bunun elinden geliyor.
Tamam, tamam.
Biz malzemeyi görebilirsek.
Ya ben ahşap sandım. Ahşap olunca bir güç oluyor, tamam mı? Bunlar falan inşallah şöyle bir ay içerisinde biz onları içeri alırız.
Tamam.
Yaklaşık bir sosyal
Bunların birçoğunu zaten
Vakıftan yardım alacak
Biz e, geçmişte de yaptık bu uygulamasını.
Tamam.
Bunları çözdüreceğiz. Herhangi bir şey istiyoruz diyor. Biraz daha yüksek de istiyoruz.
Tabii tabii tabii.
Bunlar malzemesini biz istediği oradan alıyorlar.
Fazla.
Para gelince biz ödüyoruz bunu Sayın Valim.
Tamam.
Yani istediğimiz zaman kolay.
Tamam. Onlar, onlar yalnız sen taahhüt et.
Tabii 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 tabii. Yok yok.
Vatandaşlar muhatap olmasın. Sen bir yer bul.
Sorun olmaz Sayın Valim.
Bir listeyle muhtarla beraber hazırlasınlar.
Tamam efendim. Şeylerimizi hazırladık.
Kamyonlarını hazırlayalım. Onların hepsini alıp göndeririz.
Sayın Valim.
Cana gelsin, cana gelmesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani ben şimdi çocuklar falan filan diye bizim esas çekince bayağı korktum.
Var.
He?
Arka izle bekler var. Baba Allah aşkına bir anda yandı. Eren oldu altı ayda bebeği çıkardım dışarı şuraya çıkardım. Eren oraya oraya yere düştü. Bir saniye.
Ne düştü?
Bir saniye. Beş saniye daha almasam
Çatı malzeme. Çatı beyaz.
Öyle mi?
çocuk Allah korusun.
Yıldırım düşmesi sonucu
Ha.
Sayın Valim bakın e, buradan aşağı yukarı otuz metre aşağıda benim evim var.
He.
Buradan orası yanıyor. Bakın yarım metre yok arası. Burası yanmıyor Sayın Valim.
Burası yanmıyor. He.
Bak bitişik yani.
Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam.
Efendim, yangınla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Bu gece saat on bir otuz sularında şu an için arkadaşlarımızın ifadesine göre yıldırım düşmesi sonucu, ama bununla alakalı yapacağımız detaylı incelemeden sonra yangın çıkış sebebi netleşecek. Bir şimşek çakması, akabinde yıldırım düşmesi sonucu yangının başladığı şeklinde böyle bir duyumumuz var ilk etapta. Kısa süre içerisinde rüzgarın etkisiyle maalesef yangın altı eve sirayet etti. Bunlardan üç tanesi şu an için kullanılmaz hale geldi. üç tanesi de kısmi bir hasar var. Ee, Allah'a şükür ki herhangi bir can kaybımız söz konusu değil. Ayrıca vatandaşlarımızın hayvanları da bu yangınla zarar görmedi. Şimdi burada hem ilçe kaymakamımız, hem AFAD müdürümüz, hem muhtarımız e, gerekli e, görüşmeleri yaptık. Vatandaşlarımızın şu an için ilk etapta yakınlarının yanında ve e, köydeki boş olan e, binalarda ikametlerini sağlayacağız. E, ve ilk etapta üç tane evimiz onarımla içerisine girilebilecek seviyede. Oranın da inşallah seri bir şekilde onarımını yapıp vatandaşlarımızı zaten beşi de beş ailede kardeş bunların hepsi e, akraba zaten. Vatandaşlarımızın mağduriyetlerini en kısa sürede gidereceğiz. AFAD olarak arkadaşlarımız yarın sabah erken hasar tespit çalışmalarına başlayacaklar. Vatandaşlarımızın bu kapsamdaki e, mağduriyetlerini giderme noktasında her türlü imkanı seferber edeceğiz. İnşallah onun dışında hem kaymakamlık, hem vakıf, hem AFAD, hem de gönüllerimizin katkısıyla vatandaşlarımızın yarasını en kısa sürede devlet olarak saracağız. Allah'a şükür herhangi bir can kaybımız yok. Tekrar hepimize geçmiş olsun.
Sağ olun valim.
Yani bu anlamda yani ya estağfurullah ya bizim
Allah razı olsun, buraya geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Elinize ayağınıza sağlık Vali Bey.
şimdi maalesef Kastamonu'da orman yangınlarımız bir gerçeğimiz arkadaşlar. bin elli dört köyümüz var. Bağlı köyleriyle beraber dört bine yakın yerleşim birimi. bin elli dört köy, yaklaşık üç bin mahalle, dört. Bu yaklaşık yirmi vilayete eşdeğer. Ortalama bir yılın yedi yüz köyü. Böyle olunca bir de bizim köylerimizin yüzde doksan üçü orman köyü. Evet. Ve siz de maşallah bu anlamda biraz daha şey değil ama birçok köyümüzde ve bunların elektrik şebekeleri de çok eski biliyor.
Recep. Yukarı söndü mü?
elli kişi vardı burada. Nerede?
Şekilde devam ediyordu. Yangına <laughs> ilk önce e, ön taraftaki evlerden başladık. Arkaya doğru sıralı üçer tane evimiz mevcut. Her blokta üç tane ev, dört tane ev var. Dokuz tane yan yana bitişik e, binamız var. E, bu binalara e, ön taraftakilere müdahale ederek, aralara da hortum sererek şu an yangını kontrol altına aldık. Şu anda herhangi bir can kaybımız yok.
Herhangi herhangi bir can kaybı, herhangi bir şey.
Allah'a şükürler olsun. E, Allah bununla e, bizi sınadı herhalde. E, bu olayımızı da böyle bitirmiş olduk ama hala soğutma çalışmalarına devam ediyoruz. Herhalde daha sabaha kadar da buradayız.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim.